Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bir kısa bir ara sonra e, problem çözümlerimize devam edeceğiz. Akışkanlar Mekaniği iki. Ee, bu sefer Yunus Çengel kitabından çözümlemeye devam edeceğiz. İnşallah. Boyut analizi ve benzerlik. Tabii bu yedinci bölüm. Yunus Çengel kitabındaki yedinci bölümü takip edeceğiz. Ve orada başlık boyut analizi vardır ve benzerlik. Ee, bu konu nasıl işleyeceğiz? Hemen bir bakalım. Evet, burada küçük bir metinimiz var. Geometrik benzerlik. Yani şimdi boyut analizi daha girmedik. Şimdi benzerlik üzerinde gidiyoruz. Geometrik benzerlik, yani benzerliğin üç tane farklı türü vardır. Geometrik benzerlik model ve prototip ile aynı şekle sahip olmalı. Evet. Yani model ve prototip. Bunlar M ve P ile işaretliyoruz. Bunlar birbirine eşit olmaları gerektiğini ifade eden bir e, benzerlik. Ve kinematik benzerlik ise model akışkanın herhangi bir e, noktasındaki hız prototip akışta bir bu noktaya karşılık. Yani biz çoğu geometrik benzerliği kullanacağız. Bir de burada term, e, dinamik benzerlik de var. Evet. Ve e, prototip ve ile model için örnek verecek olursak şimdi bu binada gördüğünüz gibi bu prototip sistem. Bu da model sistem. Yani görüldüğü gibi burada mesela bina çok büyük bir şekilde görünüyor. Burada da çok küçük görünüyor. Ve akışkan hava farz edelim buradan akıyor. Binaya akıyor. Bu sistem, böyle sisteme ne diyormuşuz? Prototip diyormuşuz. Yani ee, çok büyük görünüyor. Ama burada model diyoruz. Neden? Yani hepsi çok küçük görünüyor. Tamamen havaya göre, mesela başka ortama göre çok küçük görünüyor. Ama burada havaya göre çok büyük görünen bir sisteme işte prototip, küçük görene de model diyormuşuz. Aynı şekilde bu araba için de görecek olursak öyle işte bu model oluyor, bu da prototip oluyor. Yani buna ne dedi? Prototip otomobil, bir de model otomobil. Yani onlarla ilgili örnekler verecek olursak mesela eğer yani bu parçalar yani hava değil de akış akışımız su olsaydı mesela e, suyun içinde tamamen suyun içinde batırıldığı halde su bir yani Bir prototip oluyor. Su prototip olurken hava bu durumda da hava da şey model olacak işte. Yani suyun içinde batırılmış, doğrudan temas halinde olduğu için mesela bunun gibi doğrudan temas halinde olduğu haller prototip ve hava, yani farz ettiğimiz az önceki örnek yani suyun içinde batırılmış haldeyken su akışkanı prototip akışkan ve hava da e, model olarak kabul ediyoruz. Neyse, onlarla ilgili örneklerle daha iyi anlaşılır inşallah. Şimdi burada fi diye bir sabit e, bir sayı kullandığımız bir sabit vardır. Fi bir, e, fi iki veya pi diyelim, pi üç ve, ve böyle pi k şeklinde gidiyor. Öyle olsun diyorum. Ondan sonra bunlar ilişkilendireceğiz, ilişkilendirecek olursak, yani pi'ler ilişkisi arasındaki ilişki ilişki dersek fi neye eşit olacak? Fi bir eşittir olacak f, yani fonksiyon fi iki fi e, üç nokta nokta fi k olacaktır. Buna bir denklem bir diyelim mesela. Devam ediyoruz. Benzerlik için benzerlik konusundayız diyoruz. Benzerlik için eğer fi iki m model yani eşittir pi iki prototip ise aynı zamanda fi üç m eşittir fi üç p ye eşit oluyor. Dolayısıyla benzer şekilde fi bir m de eşittir ne olacak? Fi bir prototip eşit oluyor. Ha, bu arada burada pi mesela e, K model eşittir pi e, K prototip. Yani buradaki K'ya kadar gidiyor ya. Buradaki K. Evet. Benzerlik. Dolayısıyla bu da aynı şekilde yani ilişki olan bu pi bunlar e, ilişkilendirdik ya. Ha. Fi bir de aynı şekilde buna eşittir. Peki bu fi dediğimiz sabit veya yani sabit sayı tabii ki bu değişken veya birimli bir sayı değil. Yani birimsi boyutsuz bir e, rakamdır. Bu arada buna da mesela şey diyoruz. Örnek e, denklem iki diyelim. Devam ediyoruz. Şimdi Ve ne demiştik? P bir eşittir ne? Fonksiyon F iki dedik. Tamam mı? Peki bu F bir değeri ne kadar? F bir şöyle buna eşittir. F D dinamik aerodinamik kuvveti bölü yoğunluk çarpı hız kare çarpı L karedir. Bu değere eşit. Eğer fark ettiyseniz bu sanki şeye eşit. E, adı neydi? Reynolds ile ilişki, ilişkili gibi. Eğer mesela bu yukarıda olsaydı ve buradaki kuvvet e, aerodinamik kuvveti değil viskozite kuvveti olsaydı, yani bir aşağıda olsa, yani yani ne, ne demek bu? bir bölü R, yani Reynolds'un tersi demektir. Neyse, şimdi bu bizim burada konumuz bu değil. Ee, bu F bir şu şekilde aerodinamik ile ilişkilendiriyoruz. F iki de işte doğrudan V çarpı çarpı L bölü mu. Bu işte doğrudan Reynolds sayısına eşit olmuş oluyor. E, burada başka şekilde yazabilirdik değil mi? Mesela hız çarpı L bölü e, statik e, kinematik viskozite ya bölerek bu şekilde de yazabiliriz. Ve bu da bunu Reynolds sayısına doğrudan eşit olduğunu da biliyoruz. Neyse. Buna da işte denklem üç diyelim. Şimdi ha, tabii buna üç, buna dört diyelim. Tamam. Devam ediyoruz. Burada bir metinimiz var. Burada okuyalım metini. Serbest yüzeye sahip, zamana bağlı genel bir akış probleminde ölçülendirme parametreleri karakteristik uzunluk L, karakteristik hız V, karakteristik frekans F ve referans basınç farkı e, P sıfır eksi P sonsuz olarak alınır. Akışa ait diferansiyel denklemlerin boyutsuzlaştırılması ortaya dört boyutsuz parametre çıkar. Evet, şimdi önümüzde dört parametre çıkar. Bunlar boyutsuz dört parametredir. Çok önemli. Neler bunlar? Reynolds sayısı, Froude sayısı, Strouhal sayısı ve Euler sayısı olmak üzere dört tane sayı çıkacaktır. Reynolds sayısı zaten biliyoruz. V çarpı yoğunluk çarpı L e, bölü mu. E, bir de neydi başka? Froude sayısı var. Froude F R, o da neydi? O şöyle oluyor. Hız V bölü e, karekök G çarpı L. Bu da Froude sayısı. Bir de neydi? Strouhal sayısı S T. Bu da neye eşitmiş? Bu da eşittir F frekans yani çarpı L uzunluk bölü hız V. Ayrıca son olarak e, Euler sayısı. Euler sayısı da şöyle.
E, neydi? Nasıl işaretliyoruz? Ö, U ile işaretliyoruz. Bu da eşittir neydi? Pi sıfır eksi pi sonsuz bölü yoğunluk çarpı V kare oluyor. Evet. Bu dört tane boyutsuz parametre sık sık kullanılır. Karşımıza çıkacaktır. Bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet, hemen ilgili konuda örnek bir örnek çözelim. Şöyle küçük bir örneğimiz var. Buna bakacak olursak. Öncelikle yani kitaptaki verilen örnekleri çözüp, çözüp daha sonra e, problemleri geçeceğiz. Mantığı anlamak adına. E, örnek diyor ki yeni bir spor otomobilin seksen kilometre bölü saat hız ve yirmi beş derece sıcaklığında aerodinamik direnci belirlenecek diyor. Otomotiv mühendisleri rüzgar tünelinde test etmek için otomobilin bir bölü beş ölçekli modelin kullanılacaktır diyor. Ee, kullanacaklardır. Mevsim kış ve rüzgar tüneli laboratuvarın ısıtılmayan kısmına yerleştirilmiştir. Dolayısıyla rüzgar tünelindeki havanın sıcaklığı yaklaşık olarak beş santigrat alınabilir. Mühendislerin model ve prototip arasındaki benzerliği elde edebilmeleri için rüzgar tünelini hangi hızda çalışmaları gerektiğini bulunuz. Evet arkadaşlar. Şimdi az önce yaptığımız işlemleri hemen uyguluyoruz. Burada aerodinamik kavramı geçti. Yani ne demek? Bunu kullanacağız. Bu yani F olan e, aerodinamik lafı geçti ama değeri verilmemiş. Tamam. Bu yüzden onu kullanamayız. Üçüncü denklemi kullanamayız. Şunu kullanabiliriz. İkinci e, denk, üç, dördüncü denklem pardon. Bu işte kullanabiliriz. Hemen bunu alıyoruz. Buraya getiriyoruz. Evet. Soruda ne dedi? Model ve prototip arasındaki benzerlik dedi. İşte kritik nokta burası. Yani sorunun anahtarı burada bulunuyor. Devam ediyoruz. Şimdi P iki prototip eşittir neydi? P iki model. Evet, benzerlik demek bu demektir. Birbirine eşittir. Devam ediyoruz. Bunların değerleri burada. Yoğunluk, prototipin yoğunluğu, hız prototip çarpı ne? L prototip böl, e, bölü evet bölü mu da prototip eşittir. Modele geliyoruz. Yoğunluk model, hız model bu da ve L uzunluk da model bölü Mu model diyoruz. Güzel. Şimdi bu denklemde neler elimizde var ve neler elimizde yoktur. Hemen kontrol edelim. Yeni bir spor, bir spor otomobilin seksen kilometre bölü saat hız, hız ve yirmi beş derece hava sıcaklığında dedi. Bu dışarıda hava. Yani ne demek bu? Prototip olmuyor mu? Evet. Bu hız prototip hızdır. Prototip olarak adlı. Çünkü şimdi gördüğünüz gibi mesela şekilde arabaya temas halinde olan model demiş. Bu yüzden hava daha dışarıdan, yani ortamın, yani ortamdaki havanın hızı o vermiş. Yani bu otomobilin şu şekilde bu hızla gidiyor. Yani karşılıklı hava arabaya çarptığı hız. Yani biz prototip ile e, model tanım, tanımı okumadık. Hah, bu metini okuyalım. İşte model ile e, prototip arasındaki farkı göster, e, anlatan. Yani ne demiş? Model akıştaki hız vektörü diyor. Bu model akıştaki hız vektörü. Prototip ise akış, akışta buna karşılık gelen yerdeki hız vektörü. Buna da prototip diyoruz. Mesela yerdeki. Mesela az önce buradaki soruda ne dedi? Spor, e, hız ve yirmi derece sıcaklığında aerodinamik direnci belirlenecek diyor. Bu işte bize burada verilen hız yerin hızı. Otomobil böyle bu hızla gidiyor. Buna karşılık gelen e, hızı bize vermiştir. Neyse, bizden şimdi model hızı istiyor. Tamam. Yani prototip hızı biliyoruz. Ayrıca proto, e, prototip yoğunluk da bulabiliriz. Neden? Çünkü yirmi beş hava vermiş. yirmi beş derecede havanın yoğunluğu ne kadar bulabiliriz. Aynı şekilde uzunluk da L ölçekli dedi. bir bölü beş dedi. Bunu yani prototip bölü e, hangisi arıyorsak onu daha sonra belirleyeceğiz. Bakarız. E, ayrıca ne dedi yine? Dolayısıyla rüzgar tünelindeki, yani prototip bizim içi, laboratuvarımız içindeki sıcaklığı yaklaşık beş alınabilir dedi. Yani yine burada da hava sıcaklığı beş iken yoğunluk ile e, neydi? Viskoziteleri belirleyeceğiz. Ayrıca böylelikle hesaplamış olacağız arkadaşlar. Bunu bir küçültelim. Şöyle alalım. Şimdi yirmi beş derece sıcaklık hava için yoğunluk yirmi beş derecede prototip olacak dedik. Yoğunluk kaç? Yani bunu termodinamik tablosundan veya akışkanlar mekaniğinde tablosu vardır. Oradan alabiliriz. bir nokta yüz seksen dört kilogram bölü metreküp.
Dinamik viskozitesi bir nokta sekiz yüz kırk dokuz kilogram bölü metre çarpı saniye. E, hız prototip de zaten vermiş demiştik. seksen kilometre bölü saat. Buraya istersek metre bölü saniye çevirebiliriz ama neyse şimdilik dursun, gerek yok. Eğer gerekirse çevireceğiz. Daha sonra beş derece sıcaklıkta yine hava için bizim başka akışkanımız yok burada. Yoğunluk, buna model demiştik. Yani bizim laboratuvarımız içindeki durum bir nokta yirmi altı yaklaşık olarak dokuz kilogram bölü metreküp. Ayrıca viskozitesi de bir nokta yetmiş beş kilogram bölü metre çarpı saniye. beşten sonra dört var. Tamam. Yani aradığımız hız modeli. Evet. Bize ne dedi? Benzerliği elde etmemiz rüzgar tünelini hangi hızda çalışmaları gerekiyor? Yani tüneldeki rüzgarın bu işte hız model kaç olması gerektiğini sormaktadır bize. Şimdi buradaki denklem başka şekilde yazabiliriz. Dolayısıyla bu bununla çarparak yani yoğunluk P, V P, L P çarpı mu eşittir. Bu da M tabi, mu M yine eşittir yoğunluk M, V M, L M çarpı mu P şeklinde yazabiliriz. Burada bizim her şey var. Sadece bilemedim hız M demiştik. Hız M arıyoruz. Şöyle getiriyoruz. Ve M eşittir diyoruz. Şu taraftaki buradakiler eşit. Dolayısıyla bölü birlikte çarpılmış hali olan yoğunluk M, e, L M ve mu P. Evet oldu. Devam ediyoruz. Bunu bir ayrı ayrı yazalım. Yoğunluk P bölü yoğunluk M çarpı e, L P bölü L M çarpı, bu arada bunu şöyle alalım. Çarpı neydi? Viskozite M bölü viskozite P. Fark ettiyseniz hepsi bunlar P bölü M, P bölü M ama viskozitesinin durum tam tersi oluyor. Bunlar hepsi çarpı ne? V P. V P de elimizde. Bunlar aynı şeyler olduğu için mesela gördüğünüz gibi birimsizdir. Sadece sonuç olarak hızın birimi kalıyor. Güzel. Hemen değerleri yerine yazacak olursak Burada gördüğünüz gibi bunlar değerler hepsi. Uzatmamak adına hemen değerleri yerine yazdım ben. Hemen doğrudan ve M şöyle bulduk. Yaklaşık olarak dokuz nokta ya da dokuz doksan sekiz nokta otuz dört tabi metreye çevirdik. E, metre bölü saniye olarak çıktı. Bunu da işte kilometre çevirecek olursak da V M eşittir üç yüz elli dört kilometre bölü saat olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Sorun önemi şimdi buradaki adımlar işte. Bunları anladık mı gerisi kolay zaten. Evet, bu soru bu şekilde. Hemen devam ediyoruz. Altıncı soru da aynı bu sorunun devamı gibi yani. Ne dedi? Yani soru beşteki e, devamıdır dedi ama. Yani B şıkkı diyebiliriz mesela. Eğer sınavlarda falan olsaydı az önceki bulduğumuz hızı A şıkkı, burada buna da B şıkkı diyebilir mesela. E, devam ediyoruz. Mesela model ve prototip arasında benzerliği elde etmek için mühendislerin rüzgar tünelini, ha bu az önceki bulduğumuz bu işte bu hız. E, kilometre bölü saat hızda çalıştırdık, çalıştıkları, çalıştıklarını düşünün diyor. Model otomobil üzerindeki aerodinamik direnç kuvveti, heh, direnç terazisi ile ölçülmektedir diyor. E, ve direnç burada bunun şekli vermişti. Şekil neredeydi? Tabii aynı şekil. E, şeydeki önceki problemdeki soruda. Tamam. Devam ediyoruz. Aynı şekil yani. E, ne dedi? Bir şekili vermiş. Ondan sonra direnç değerleri kaydedilmektedir diyor. Model üzerindeki ortalama direnç kuvveti. Heh, F modeli vermiş burada bu arada. Olduğuna göre diyor. Prototip üzerindeki aerodinamik direnç kuvvetini bulunuz diyor. Buradaki her şey aynı. Önceki soruda her şey verilmiş. Mesela gördüğünüz gibi burada aerodinamik ekstra olarak aerodinamik vermiş. Şimdi bu soruyu bakacak olursak biz ne demiştik? Burada denklemler çıkardığımız denklemler vardı. Ha. Ee, bu değildi. Bu. Aynen bunu kullanacağız bu sefer. Önceki bunu kullanmıştık. Çünkü aerodinamik vermediği için. Şimdi aerodinamik verdiği için burada aerodinamik içeren denklemi yani P bir denklemini kullanacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Alıyoruz bu denklemi, getirdik buraya. Onu da aynı şekilde e, dinamik ve benzerlik yapacağız ya. Model bölü yoğunluk, model hız, model kare tabii ki. L de model kare eşittir diyoruz. Aynı şekilde F D prototip E, bölü yoğunluk prototip hız prototip kare L de prototip kare diyoruz. Evet, benzerlik yapmıştık. Şimdi bizi her şey elimizde var. Hatta bu da e, ortalama şey model F D de vermiş, yani bu da vermiş. Sadece bilmediğimiz budur arkadaşlar. Hız modelle hesaplamıştık az önceki soruda. Hatta burada soruda vermiş yani hazır. E, prototip de hızı da vermiş. Hemen değerler yerine yazacak olursak M F M bunu bilmediğimiz değerdi. Bölü diyoruz. Yoğunluk M kaç idi? Hepsi soruda vermiş. Burada yoğunluk M bu. Yani bir nokta iki yüz altmış dokuz. Buraya yazdık. Kilogram bölü metreküp oluyor birimi. Çarpı diyoruz. V M. Heh, V M kaç? seksen kilometre bölü saat. Ee, bunu da metreye çevirmemiz gerekiyor. Metre bölü saniyeye çevirmemiz gerekiyor. Metre bölü saniyeye çevirecek olursak kaç olur? Ya da gerek yok ya zaten. Daha sonra birbirine gider, götürürler birimler. Daha bir de çarpı neydi? Ee, kare tabii. L uzunluk. L P kaç idi? beş miydi? Hmm, L P bölü L şey. Burada mesela neydi? Neredeydi ha? L P bölü L M beş oluyor. Bu durumda şöyle yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Verilenler değerleri yerine yazmadan önce denklemi şu şekilde yazalım. F M D M çarpı bu değerleri yoğunluk P hız P L P kare eşittir. Aynı şekilde F D yeni P pitot çarpı buradaki yoğunluk M V M ve L M bunlar kare kare oluyor. Ve bizim aradığımız F pitot olduğu için F D pitot diyoruz. Eşittir. Ee, buradakileri de eşit. Bunlara daha sonra yanındakilere bölerek elde ediyoruz. Yanındakiler yoğunluk M, hız M kare, L M kare. Tamam mı? Devam ediyoruz. Bunu da ayrı ayrı yazacak olursak ne demiştik biz? Yoğunluk P bölü yoğunluk M çarpı hız P kare bölü hız M kare çarpı L P bölü L M karesi. Yani hız da aynı şekilde yazabiliriz mesela. İkisinin karesi şeklinde. Birimler birbirine götürür demiştik ya. İşte bunlar hepsi çarpı F D M bize soruda verilen. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi burada daha güzel şekilde yazmış olduk. Bu işte L M bölü M L L M bizim ölçek bir bölü beş dedi ya, bir bölü beş ölçek dedi ya. Bu işte bize yani bir bölü beş bize L M bölü L P verirdi. Ve burada L P bölü L M olduğuna göre bunun tam tersi yani beş olacaktır. Evet. Ee, devam ediyoruz. Bunu da bu bilgide vermiş olduk. Ee, hemen bu değerleri yerine yazıyoruz arkadaşlar. Biraz daha uzatmak istemiyorum ben. Bunlar değerleri yerine yazacağız. Ve sonuç olarak e, yaklaşık bir yüz on iki Newton buluyoruz arkadaşlar. Evet. Yani benzerlik boyut, boyutsal analiz, boyut analizi ve benzerlik, bu konu yani daha doğrusu tamamen benzerlikle ilgiliydi. Ee, daha sonra problem çözümleri devam edeceğiz arkadaşlar. Bu konu anlatımı gibi yapmıştık. Bunlarla ilgili çok problemler var. Onları çözeceğiz sonraki videolarda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.